Bu programımızda yalan söylemekten ve yalancı şahitlikten sakınmanın önemini ayet ve hadislerle arz etmek istiyorum. Birinci ayet-i kerimemiz İsra suresinin otuz altıncı ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la takfu ma leyse leke bihi ilmun inne sem'a vel besara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ula. Sadakallahul azim. Bilmediğin şeyin peşine düşme, çünkü kulak, göz, kalp gibi azaların hepsi de sorguya çekilecektir. Hac suresinin otuzuncu ayetinde ise Bismillahirrahmanirrahim. Vectenibu kavle zur. Sadakallahul azim. Yalan sözden kaçının. Furkan suresinin yetmiş ikinci ayetinde ise Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine la yeşhedûne zûre. Sadakallahul azim. Mümin kullar yalan şahitlik etmezler. Bu konuyla ilgili sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhumanın rivayetiyle Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah İbni Amr İbni Asi radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Erba'un men kunne fihi kâne munafikan halisen ve men kânet fihi hasletun minhunne kânet fihi hasletun minen nifâki hatta yeda'aha İzâ tumine khâne ve izâ haddese kezebe ve izâ âhede gadere ve izâ khâseme fecere. Sadaka Resulullah. Şu dört huyun hepsi kimde bulunursa o şahıs katıksız münafık ahlakıyla donanmıştır. Her kimde bu hasletlerden biri varsa onu terk edinceye kadar o kişide nifaktan bir hisse var demektir. Mezkür dört huy şunlardır. Kendisine bir şey emanet edilince hıyanet eder. Konuştuğu zaman yalan söyler, bir antlaşma yapınca sözünde durmaz. Vaat ettiğinde yerine getirmez. Münakaşa ve anlaşmazlık durumunda aşırı gider. Sınır tanımaz. Buhari İman yirmi dört, Mezalim on yedi, Müslim İman yüz altı nolu hadis-i şerif. Uzunca bir hadis-i şerif. Mealen arz etmek istiyorum. Semura İbni Cündep radıyallahu anh demiştir ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazından sonra ashabına çoğu zaman rüya göreniniz var mı diye sorar. Görenler de Allah'ın takdir ve meşiyeti dairesinde rüyalarını kendisine anlatırlardı. Bir sabah hiç kimse rüya görmediğini söyleyince bize kendi rüyasını anlattı. Bu gece rüyamda Cebrail ve Mikail aleyhisselam geldi ve bana haydi gidiyoruz dediler. Ben de onlarla yola çıktım. Yanı üzerine yatmış bir şahsın yanına vardık. Bu şahsın başucunda elinde kaya parçası bulunan bir başka şahıs dikiliyor ve kayayı yatan adamın kafasına indirip başını yarıyordu.
Yere düşen kaya yuvarlana yuvarlana gidiyor, adam da arkasından koşup onu tutuyordu. Başı yarılan adamın yarası iyileşip eski haline dönünceye kadar bekliyor, adamın yanına gitmiyordu. Kafasındaki yaranın iyileştiğini görünce de daha önce yaptığı şeyin aynısını yapıp adamın kafasını yarıyordu. Ben yanımdakilere Subhanallah nedir bu diye sordum. Bana devam et devam et dediler. Hep beraber devam ettik. Derken sırt üstü uzanmış bir adamın yanına geldik. Başucunda elinde demir kanca bulunan bir başka şahıs dikiliyordu. Bu adam yatan kişinin bir tarafına geçip elindeki aletle avurdunu, burnunu ve gözünü ta ensesine kadar yarıyor, sonra öbür tarafına geçip orasını da aynı şekilde parçalıyordu. Bir tarafını parçalayıncaya kadar öteki taraf iyileşiyor, adam da daha önce yaptığı şeyin aynısını tekrar yapıyordu. Ben Subhanallah bunlar da neyin nesi diye hayretimi ifade ettim. Yol arkadaşlarım bana haydi haydi diyerek devam etmemi söylediler. Yürüdük, fırın gibi bir yere vardık. İçeriden ne olduğu anlaşılmayan bir takım çığlıklar ve feryatlar yükseliyordu. Orada üryan erkek ve kadınların olduğu bilgisine ulaştık. Altlarından gelen alevlerin kendilerini yaladığını ve her gelişinde çığlık atıp feryat ettiklerini müşahede ettik. Ben, bunlar da kim diyerek hayretimi ifade edince onlar, devam devam dediler. Yine hep beraber yollara düştük. Nihayet bir nehre vardık. Nehrin içinde yüzen bir şahıs ve kıyısında da yanına bir sürü taş biriktirmiş başka bir adam vardı. Nehirdeki adam bir süre yüzdükten sonra kıyıya geliyor ve ağzını açıyordu. Kıyıdaki şahıs da onun ağzına lokma verir gibi bir taş veriyordu. Ardından yüzücü nehre dönüp yüzmesine devam ediyor, bir müddet sonra da geri dönüp yine kıyıya geliyordu. Her gelişinde ağzını açıyor, orada bekleyen şahıs da onun ağzına bir taş daha koyuyor, sonra da geri dönüp yüzüyordu. Ben yanımdakilere bu iki kişi ne yapıyorlar böyle dedim. Haydi yürü yürü dediler. Yürüdük, çirkin mi çirkin bir adamın yanına vardık. Adam ateşi tutuşturuyor ve onun etrafında dönüp duruyordu. Ben yine beni götüren dostlarıma seslenip bu da kimdir diye sordum. Her defasında olduğu gibi soruma cevap vermeyip bana devam et devam et diye karşılık verdiler. Beraberce yürümeye devam ettik. İçerisinde her çeşit bahar çiçeğini barındıran yemyeşil bir bahçeye girdik. Bahçenin ortasında upuzun boylu bir kişi vardı ki neredeyse göğe uzanan başını göremeyecektim. Onun etrafında daha önce hiç görmediğim sayıda çocuk bulunuyordu. Ben bu uzun boylu adam ve etrafındaki şu çocuklar kim diye sual ettim. Cevaben haydi yürü yürü diye karşılık verdiler. Yürüdük, gitgide büyük ve ulu bir ağacın yanına vardık ki ben onun gibi muazzam ve güzel bir ağacı daha önce hiç görmedim. Beni buraya getiren dostlarım, haydi çık şu ağaca dediler. Birlikte çıktık ve tuğlaları altınla, gümüşten örülmüş bir şehre ulaştık.
Şehrin kapısına varınca açılması için izin istedik. Kapı açıldı ve biz de girdik. Bizi vücutlarının yarısı daha önce hiç görmediğimiz ölçüde güzel, diğer yarısı da bugüne kadar gördüklerimizin en çirkini bir takım adamlar karşıladı. İki yol arkadaşım bu adamlara gidin ve şu nehre girin dediler. Baktım ki bu nehir enine doğru akan ve suyu saf süt gibi bembeyaz olan bir nehir. O garip görünümlü adamlar gidip nehre girdiler. Sonra da çirkinlikleri tamamen kaybolmuş ve gayet yakışıklı bir halde yanımıza döndüler. Beni buralara getiren arkadaşlarım bana burası Adn cennetidir, şurası da senin konağındır diyerek müjde verdiler. Başımı kaldırıp baktım, bir de ne göreyim? Beyaz buluta benzeyen bir köşk. İşte burası senin ikamet edeceğin yerdir dediler. Ben onlara Allah sizin ne muradınız varsa versin. Müsaade edin de içine gireyim dedim. Hayır, şimdi değil ama bir gün mutlaka oraya gireceksin dediler. Bu uzun yolculuk üzerine ben beni götüren meleklere gece boyunca acayip ve garayip şeylere şahit oldum. Bütün bu gördüklerimi bana açıklar mısınız dedim. Onlar peki deyip anlatmaya başladılar. İlk önce yanına uğradığın kafası sürekli taşla yarılan adam var ya, o Kur'an'ı öğrendiği ve ezberlediği halde terk eden ve farz namaz vaktini uykuda geçiren kimsedir. Avurdu burnu ve gözleri ensesine kadar demir kancayla yarılıp parçalanan adam da evinden erkenden çıkıp ortalığı yalan ve iftiralarla karıştıran şahıstır. Fırına benzer binanın içinde gördüğün kadınlı erkekli çıplak insanlar ise zinakar erkek ve bayanlardır. Suyu kan kırmızı renginde akan nehirde yüzüp de kıyıya gelen ve ağzına taş koyulan adam faiz yiyen kişidir. Yanındaki ateşi devamlı tutuşturup çevresinde dolaşıp duran çirkin görünümlü varlık cehennem bekçisi Malik'tir. Yemyeşil bahçenin ortasında duran upuzun boylu zat, İbrahim Aleyhisselam etrafındaki çocuklar da İslam fıtratı üzere günahsız ve masum bir şekilde ölen küçük yavrulardır. Ashabtan birisi araya girerek, Ya Resulallah, müşrik çocukları da Hazreti İbrahim'in çevresinde bulunan çocukların içinde bulunacak mı diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evet onlar da bulunacak diye cevap verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kaldığı yerden devam ederek yarı bedenleri güzel, yarısı da çirkin olan adamlara gelince bunlar güzel işlerine kötü işler karıştıran mücrimlerdir ki Allah onları lütfuyla bağışlamıştır. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayırlı eylesin. Kur'an ve sünnet çerçevesinde yaşamayı bütün dinleyicilerimize, bütün kardeşlerimize nasip eylesin. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle.
Kefa bil mer'i keziben en yuhaddise bi külli ma semi'a. Sadaka Resulullah. Her duyduğu şeyi tahkik etmeden ulu orta konuşup nakletmesi kişiye yalan olarak yeter. Müslim Mukaddime beş nolu hadis-i şerif. Semura radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Semurete radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men haddese anni bi hadisin yara ennehu kezibun fehuve ahadul kâzibine. Sadaka Resulullah. Her kim yalan olduğunu bildiği veya zannettiği bir sözü, yani hadisi bana aitmiş gibi rivayet ederse o hadisi uyduran kişi veya kişilerle birlikte yalancılardan biri olmuş olur. Müslim Mukaddime dokuz nolu hadis-i şerif. Bu hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis rivayet eden kişileri naklettikleri söz konusunda dikkatli olmaya ve araştırma yapmaya yönlendirmektedir. Her duyduğu sözü öyle olmadığını bildiği veya şüphelendiği halde Allah Resulüne aitmiş gibi nakleden kişi hadisi uyduran veya uyduranların cürmüne, günahına dahil olmuş olur. Ayrıca bu hadis bir önceki hadiste işaret buyurulduğu üzere daha genel anlamda elimize ulaşan bilginin doğruluğunun tahkik ve tespit edilmesinin gerekliliğine de dikkat çeker. Bir önceki hadisle birlikte değerlendirildiği zaman bu hadisler özellikle yazılı ve görsel medyada görev yapan meslek erbabına önemli bir hatırlatma yapmaktadır. Ebu Bekre radıyallahu anh demiştir ki, mealen Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Size en büyük günahların ne olduğunu söylememi ister misiniz diye sorunca biz memnun oluruz ya Resulallah dedik. Şöyle buyurdular. Allah'a ortak koşmak ve ana babaya isyan etmektir. Bu sırada bir yere yaslanmış bulunuyorlardı. Sözüne devam etmeden önce doğrulup oturdular ve dikkatinizi çekerim, bir de yalan söylemek ve yalancı şahitlik yapmaktır dediler. Bu cümleyi o kadar çok tekrar ettiler ki biz daha fazla mahzun olmayıp sakinleşsin diye keşke sukut etseler diye temenni ettik. Buhari, Şehadat on, Müslim, İman yüz kırk üç nolu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi Semura İbni Cündüb rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Semure ibni Cündeb'in radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La tela'anu billa'netillahi ve la bi gadabihi ve la bin nari. Sadaka Resulullah. Birbirinize Allah'ın laneti, gazabı ve cehennem ateşiyle lanet okumaktan, yani beddua etmekten sakının. Ebu Davud Edep kırk beş, Tirmizi bir, kırk sekiz nolu hadisi şerif.
Bu hadisi şerifi Ebu Derda radıyallahu anh rivayet ediyor. Mealen arz ediyorum. Allah Resulü şöyle buyuruyor. Kul herhangi bir şeye lanet ettiğinde o lanet önce semaya yükselir. Oraya girmek ister fakat semanın kapıları yüzüne kapatılır. Oraya giremeyeceğini anlayınca bu sefer yere iner fakat aynı semada olduğu gibi yeryüzünün kapıları da kendisine sürgülenir. Sonra sağa bakınır, sola bakınır. Girecek hiçbir gedik ve kanal bulamazsa bu sefer lanet edilen kişiye yönelir. Eğer gerçekten o kişi lanete müstahak ise ona yapışır. Aksi halde son gideceği yer lanet eden kişi olur. Ebu Davud Edeb dört nolu hadisi şerif. Bu hadisi şerifi İbni Mesud rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An İbni Mes'udin radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sibabul muslimi fusukun ve kitaluhu küfrün. Sadaka Resulullah. Müslümana sövmek, rencide edici konuşmak, değerlerini hafife almak, ehli fıskın onunla savaşmak ise ehli küfrün şanındandır. Buhari İman otuz altı, Müslim İman yüz on altı nolu hadisi şerif. Bu hadisi şerifi Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el mutesabbani ma kala fe'alel badi minhuma hatta ya'tediyel mezlumu. Sadaka Resulullah. Birbirine sövüp hakaret eden iki şahsın ağzından çıkan şeylerin vebali, haklı olan kimse ötekinden daha aşırı şeyler söylemediği, ondan ileri gitmediği sürece sövüp hakaret etmeye ilk başlayan haksız kişiye yazılır. Müslim bir altmış sekiz nolu hadisi şerif. Bu hadis-i şerifi Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Mealen arz ediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, her kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete konulmayı istiyorsa, ölüm meleği kendisine geldiğinde onu Allah'a ve ahirete inanmış olarak hazır bir şekilde bulsun. Ayrıca o kişi insanlara kendisine nasıl davranılmasından hoşlanıyorsa o şekilde davransın. Müslim İmare kırk altı nolu hadisi şerif. Son hadisi şerifi Ebu Hureyre rivayet ediyor. Mealen arz ediyorum. Allah Resulü şöyle buyurdular. Pazartesi ve perşembe günleri cennet kapıları açılır. Din kardeşiyle aralarında adavet yani düşmanlık bulunan kişi dışında Allah'a şirk koşmayan her kulun günahları mağfiret olunur, bağışlanır. Melekler o iki şahıs hakkında siz şu iki kişinin mağfiretini onlar birbiriyle barışıncaya kadar tehir edin. Evet evet siz onların affını aralarını düzeltene kadar tehir edin diye ferman edilir. Müslim bir otuz dört otuz altı nolu hadisi şerif. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayırlı eylesin. Dilimizi muhafaza ederek insanlara iftira atmamak, gıybet etmemek, dedikodu yapmamak, gevezelik yapmamak, lüzumsuz cümleler konuşmamak, insanlara faydalı söz söyleyerek, faydalı bilgiler aktararak yardımcı olan, insanlığın kurtuluşu adına güzel davranışlarda, güzel sözlerde bulunan müminlerden olmamızı bütün dinleyicilerimize Rabbim nasip eylesin.